Nazileri kandıran bu sanat hırsızını tanıyor musunuz? Hollandalı Han van Meegeren. Ressam olmak isteyen ancak yeteneği sanat çevreleri tarafından kabul görmeyen bir sanatçıydı. 17. yüzyılın ünlü ressamı Johannes Vermeer'in tarzını neredeyse kusursuz bir şekilde taklit edebildiğini fark etti ve kaderi değişti. Klasik yöntemlerle Vermeer'in stilinde tablolar üretmeye başladı ve bunları 17. yüzyıldan kalma orijinal eserler gibi sanat piyasasına sundu. Tam 11 sahte tablo yaptı. En büyük yankıyı ise Vermeer'in kayıp olduğu düşünülen The Disciples at Emmaus eseriyle yarattı. Eser çok yüksek bir meblağ alıcı buldu. Van Meegeren'in sahte krallığı 2. Dünya Savaşı'nın sona ermesiyle çöktü. Hitler'in sağ kolu Hermann Göring'in evinde sahte Vermeer tablolarından biri bulunduğunda Van Meegeren vatana ihanet suçlamasıyla tutuklandı. Ancak o Nazilere orijinal değil, sahte tablo sattığını iddia etti. Kendini kanıtlamak için cezaevinde aylar süren bir çalışmayla sahte Vermeer tablosunu yeniden yaptı. Sonuçta ihanetten aklandı ama sanat sahtekarlığından hüküm giydi. Ne yazık ki dava bittikten sadece 2 gün sonra kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Peki sizce Meegeren bir sanatçı mıydı yoksa dolandırıcı mı? Yorumlarda buluşalım.